Mutlugiller. Yazan Turgut Ekiz. Yöneten Mehmet Özfatura. Ses kayıt Ahmet Atalay. Kurgu İhsan Çağlar. Oyunda rol alanlar: Kenan Parkan Özturan, Sunay Devrim Atmaca, Muhlis Bey Turgut Ekiz, Alev Hanım Sevil Nursan, Cemile Şebnem Güler.
Kenancığım.
Buyur karıcığım.
Bugün ne yapmak niyetindesin?
Niyetsizim. Akşama kadar sırt üstü yan gelip yatacağım.
Sırt üstü yatmak da bir şey yapmak anlamına gelir. Hem boş boş yatmak iyi değildir.
Sırt üstü yatmak iyi değilse yan üstü yatarım sevgilim.
Bırak şu tembelliği.
Aa, nasıl bırakırım? Deli gibi seviyorum. Hayatım bir hafta boyu adliyede dolaşıyorum. Duruşmalara giriyorum çıkıyorum. Müvekkillerimi savunuyorum. Bir gün de olsa bırak yatayım, dinleneyim.
Ben şey diyecektim, yani rica edecektim.
Neyi rica edecektin?
Bugün sen gider misin pazara? Benim evde yapacak çok işim vardı.
Ben hep söylerim. Sen bütün hafta durur durur çamaşırı temizliği hafta sonuna bırakırsın.
Aman, bir şey rica edeyim dedim, açtın ağzını, yumdun gözünü.
Tabii yumarım, tabii açarım.
Aslında senin pazara gitmeni isteyişimin sebebi Ayşe Hanım. Geçenlerde kocasını pazara göndermiş. Kocası da ne kadar çürük, işe yaramaz sebze meyve var alıp gelmiş. Sinirinden deli haldeydi. Erkekler bu işten anlamaz dedi. Ben de Kenan'ı göndersem böyle çürük bozuk mal alıp gelmez dedim.
O ne dedi?
Senin kocan da aynılarını alır gelir dedi.
Beni kendi kocası gibi mi sanıyor?
Bilmem. Gidip pazara sağlam taze sebze meyve alıp gelirsen anlarız.
Çabuk bana pazar çantasını hazırla, ben gidiyorum. Gelişte de Ayşe Hanım'a uğrayıp aldıklarımı göstereceğim. Bundan böyle kocasıyla beni karıştırmasın.
Bunu ispatlamalısın. Eline imkan geçti Kenan.
Çanta mutfaktaydı değil mi?
Evet.
Ben gidiyorum. Daha fazla gecikemem.
Oh be, dolduruşa getirdim de gitti. Yoksa gideceği falan yoktu.
<laughs> Çanta da çok ağır. Ne çok şey aldım. Gittikçe de ağırlaşıyor. <laughs> Neyse, eve az kaldı. Sunay'a aldıklarımı görünce çok sevinecek. Hem de memnun kalacak. Ayşe Hanım da gelsin görsün neler aldığımı. Aman boş ver be Kenan. Sanki bunları Ayşe Hanım için mi aldın?
Bakayım neler almışsın.
Neler aldım ki?
Şimdi göreceğiz. Aa, bu kadar patlıcanı ne yapacağız?
Neler yapılmaz ki? Kızartması, musakkası, bayıltısı, tayıltısı, kebabı, bin çeşit yemeğini yapar yapar yeriz.
Aa, niye boncuk fasulye almadın sen?
Boncuklusuna da düğmelisine de baktım yoktu. Ben de bundan aldım.
Hiç olmazsa Ayşe kadın alsaydın.
Ne gerek var? Ne gerek var yavrucuğum? Apartmanımızdaki Ayşe kadın bize yetmiyor mu?
Ay güldürme beni Kenan. Aa, ay bu domatesler ne böyle? Hepsi ezik, çürük, salçalık bunlar.
Yo, salatalık olsun demiştin. Çaktırmadan adam işe yaramazları doldurmuş demek aradan.
Neyse ki hıyarları iyi almışsın.
Hıyar yemeyi severim ya.
Ha, armutlar da güzel.
Armudun iyisini de ben yerim ya. <laughs>
Karpuz da almışsın ama mevsimi geçti bunun. İyi değildir.
Yo iyi iyi. Sera karpuzu bu. Özel yetiştiriliyor.
Şimdi anlarız. Ver şu bıçağı bakalım.
Al bakalım.
Aa, bu kavun mu yoksa?
Şaka mı yapıyorsun sen? Kavunla karpuzu ayırt edemeyecek kadar şey miyiz yani biz?
Ama içi sapsarı. O zaman kabak çıktı.
Yok domates çıktı. Allah Allah. Tadına baksana, bal gibi bal gibi.
Peki niye rengi sarı?
Güneş altında fazla kalmış ya.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun Kenan? Güneşle ne alakası var bunun?
Canım yavrucuğum, güneş altında bir şey durursa ne olur ha? Ne olur? Rengi solar. Bu karpuzun da rengi solmuş işte.
Solmuş karpuzu da oturur sen yersin. Kabahat bende ki seni gönderdim pazara.
Yani o kadar pazara gittim geldim yaranamadım.
Yo, gayet iyi oldu. Bundan sonra herkes kendi işini yapacak demektir böylece.
İyi olur Sunaycığım. Ben de yan gelip yatma fırsatını bulurum.
Seni fırsatçı seni. <laughs>
<laughs>